PlayStation dört veya PlayStation beşte Fortnite oynuyorsunuz arkadaşlar, kesinlikle bu ayarları deneyiniz. Bence PlayStation'da kullanabileceğiniz en iyi kol ayarları. Hadi hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle yapmanız gereken Options butonunu basmak. Options butonuna bastıktan sonra sağ tarafta zaten menü açılıyor. Buradan ayarlara giriyoruz ve en önemli ilk başta gireceğimiz ayar ve değiştireceğimiz ayar budur. Zaten yüz yirmi F P S modu varsa televizyonunuzda kesinlikle onu açınız. Ama şimdi aşağı doğru gelelim şöyle ve bunları size göstereyim. Öncelikle böyle, sonra kesinlikle değiştirmeniz gereken olay var. O da bütün pro, e, streamerlerin, bütün YouTuber'ların kullandığı bir olay. O da burada arkadaşlar. Aşağı doğru iniyoruz ve burada ses efektlerini gö- görselleştir. Sağınızda solunuzda adam gezerken, e, o ayak seslerini görüyorsunuz. Zaten işte sonra göstereceğim videoda da göreceksiniz. Orada da, e, ne olduğunu size göstereceğim. İnanılmaz, e, yardım ediyor ve kesinlikle işinizi görecek. Neyse, geçelim kol ayarlarıma. Şu an kullandığım kol ayarlar bunlar. Değiştirirsem, çünkü bazı değişiklikler gelmiş gördüğüm kadarıyla, onları da değiştirirsem size göstereceğim. Ama hazır ayarlara şöyle girelim. Buradan özele geçiyoruz arkadaşlar. Oyun kumandası ataması, hazır, e, ayarlar. Burada kullandığım zıpla olayı R üç. Parmağım hep üzerinde oldu mu, e, birebirlerde parmağımı R üçten çekmeden zıplayabiliyorum. Üzerine basarak R üçe değiştirdim. Eğil, dokun, kay. X basılı tutarsan kayıyor. Depar otomatik L üç. Ateş et R iki. Hedef L iki. Yeniden doldur, kullan kare. Sonraki silah R bir. Önceki silah L bir. Kazmayı aç, kapat veya taşı üçgen. Ekip istekleri sağ. İşaret yerleştir sol. Bas, konuş yok bende. Eğil, dokun, kay. Bu zaten X. Kullan, basılı tut. Bunlar da bir şey yok. Hızlı silah, bunlar da bir şey yok. Burada mod değiştir, yuvarlak.
Depar at, otomatik koşma, çift tıkla L üç. Malzemeyi değiştir, sola. Tuzak al, seç, yerleştir ya da kullan. Kare. Duvar kur R iki. Zemin kur R bir. Merdiven kur L iki. Çatı L bir. Bunlar çok basit arkadaşlar. Böyle kullanırsanız hızlı duvar kurabilirsiniz. Haritayı aç kapat. Bu tuş zaten görüyorsunuz. Çantayı aç kapat. İfade tekrar. İşte aşağı doğru ekip istekleri. Bunlar boş. Burada bir şey yapmadım. Döndür sağa. Ondan sonra seç R iki. Onayla yuvarlak. Depar yine L, L üç. Haritayı aç kapat. Çantayı aç kapat. İfade tekrar. Ekip istekler. Ondan sonra inelim arkadaşlar. Burada bir şey seçmedim. Çantayı aç kapat. Bunlar zaten aynı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Araçla giderken bunları değiştirmedim. R iki fren, zıpla, iticiler, turbo, rocket drift, rocket drift, havada yuvarlan. Bunlar böyle. Ee, önceden zaten ayarlıydı. Bunlara dokunmadım. İsterseniz böyle değiştirebilirsiniz. Yüksel, hız ta, takviyesi, uçma iptal. Bunlar böyle arkadaşlar. Bunları da e, değiştirmenize gerek kalmayacak büyük ihtimalle. Böyle otomatik olarak geçecek. İşte pauza basa basa bunları kop- kopyalayabilirsiniz. Düğme ataması bunlar. Hızlı silah, simge gecikmesi, iki yuva kapalı, ikisi de. Burada altı kullanıyorum. altı kullanıyorum ve bir nokta altı, bir nokta altı oyun kumandası. Gelişmiş seçenekleri kullanacak böyle. Yatay bakış hızı yüzde otuz, dikey bakış hızı yüzde yirmi yedi, dönüşte yatay hız takviyesi yüzde beş, yüzde beş. Bunları böyle kullanıyorum arkadaşlar. Nişan alırken yatay bakış hızı yüzde on üç. Bu da yüzde on üç. Sonra bakış yavaşlatma süresi sıfır nokta iki saniye. Katsayılı. Bunlar böyle. Sol çubuk ölü alanı yüzde on beş. Bu da işte kendi kumandanıza göre. Kapalı, kapalı. Bunları kullanmıyorum zaten. Kapalı. Buraya bir daha oyun kumandası otomatik koş. Koşu.
Hemen inşa et. Onlar açık. Tutma süresini düzenli sıfır nokta on beş, sıfır nokta on beş. Kamera eksenleri sıfırla. Eğim kamera süresini sıfırla. Titreşim açık bende. Biraz açık titriyor. Hızlı silah sadece özel. Aynen. Az bir şey geri gitsene Hako. Ona sıkacağım ben.
Abi üzerinde açık bu aga.
He, what the fuck? Oh, git. Aga bas.
Galiba gel. Çok çok iyi aga. Lan ne sikko yere kapanıyor amına koyayım. Oo.
Çık aga çık. Ben Mark oldum Hako.
Ben de Lan şu adam nerede? Sonuncu.
Oo, çok iyi. İki kişi var Hako.
Ama nerede olur? Arabası uzanmış bak. Şuradalar lan.
Oh shit. What the... Ah.
Orada mavi kapanıyor aga, hareket ettiriyor.
Öldü, ölecek.
Tam indi indi. İndi indi o, bırak aga onu.
Ha, indi mi?
Uğraşma onunla. Ya o indi aga.
Ha, buradan geliyor.
Nerede? Ha, ha gördüm gördüm. Nerede lan burada?
Ha, aşağıda.
Oo, çok iyi. <laughs> Benim adam stick drift'ten gidiyor diyormuşum. Oha. <clears throat> Yandan böyle son böyle <laughs> sen orada e, bayağı bir şey yaptınız, yandan gel, ben böyle pompalıyla böyle yandan bang.
Rappe von unten im Trap House. Es ändert sich nichts, weil du wegschaust. Das Leben eine Bitch in Drecksau. Miese Schlampe, die ich weghau. Ich kenne hier nix und mach Profit. Kenne hier jeden im Koksbiss. Habe Connex, ich bin so fit. Vor allem, wenn ich meine Flows spit. Und alle blasen immer mies krass. Sie stellen Fragen über dies, das. Hole Phrasen, weil du Kies hast. Sie wollen warten, bis der Deal passt. Gerüchte, weil alles Geschwätz ist. Du hörst diese Sprüche, weil du im Geschäft bist. Ich sitze in der Küche im Crack, bis du raus sitzt und Frühstück genüsslich den Crack-Shit. Heftig. Heftig. Hörst du die Stimme? Sie vernebelt deine Sinne.